Arkadaşlar merhaba. Bu videoda sizlere buharlı ütüde şok buhar yatay ve dikey olarak nasıl verilir onu göstermeye anlatmaya çalışacağım. Ütümüzün haznesine suyunu doldurduk. Ütümüzü işte taktık. Ee, bizim ütümüzde şu anda kırmızı ışık yanıyor. Buhar vermek için e, yeşil yanmasını bekliyoruz. Yeşil yandı. Hemen ısınıyor ütümüz. E, dikey olarak bir elbiseye mesela şu kırışıklığı açmak için buhar vermek istiyorsanız şurası buhar düğmemiz. Buhar düğmemize basarak kırışıklığa on santim kadar uzaktan tutup basıyoruz arkadaşlar ve çok buhar veriyor. Oradaki kırışıklığı açması için bir daha basıyoruz. Bu şekilde şok buhar verip e, dikey olarak ütünüzü kullanabilirsiniz. Veyahut da yatay. Burada ütü yapıyoruz. Kırışık bir yere geldik. Yatay haldeyken bu şekilde basıp şok buhar verebiliyoruz arkadaşlar. Bu videoda buharlı ütülerde şok buhar nasıl verilir onu göstermeye ve anlatmaya çalıştım. İzlediğiniz için teşekkür ederim.